Sizin büyük dedim Moğolistan işlenmiyor, çalışılmıyor fazla. Uzak bir de Moğol bir etkinlik oldu. Moğolistanlar da.
Bugün Özbekistan Cumhuriyeti adından Özbekistan İstanbul Başkonsolosluğu olarak ve İstanbul Hava Yolları İstanbul Temsilciliği ve Profi Travel Turizm şirketi Özbekistan'da büyük bir şirketlerden biri. Sizlerle birlikte bu Özbekistan-Türkiye turizm işbirliği geliştirmesi konusunda bir araya geldik. Burada sadece sunma ya da böyle leksiyon gibi değil, böyle hep birlikte bir kontakt, iletişim bağlayalım diye bir amacımız böyle şey. Birlikte şimdi Özbekistan ve Türkiye ilişkileri hep alanda gelişiyor. Turizm bizim için ve Türkiye için de hep önemli. Şimdi biz dün haberlerde de izledik. Bu son dönemlerde turizm Türkiye'de de çok gelişiyor. Özbekistan'da da bu alanda çok işler yapılıyor. Özbekistan'ı da siz hepiniz çok iyi bilirsiniz. Özbekistan'ın büyük tarihi ve kültürel miras, eşsiz doğa ve iklim önemli turizm potansiyelini temsil eder. Semerkant efsanevi şehir ve yeryüzünün incisidir. Turizm, Türk İslam kültürünün merkezi Buhara, Açık Hava Müzesi Hiva. 2019-2021 döneminde ülkede 1500'den fazla otelin inşa edilmesi. De çok şimdi önemli şeylerden biri, böyle Özbekistan'a yatırım isteyen, böyle işbirliği yapmak isteyenlere böyle bilgileri vermek istiyoruz. Ayrıca mesela uluslararası top 50 otel zinciri markaları altında faaliyet gösterecek en az 50 odalı oteller 3 yılda 3 yıldızlı olması halinde her oda için yıllık 200 doları da devlet Karşılayacak. Böyle şimdi biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Şevket Mirziyoyev ve Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hep görüşmelerinde iki devlet ortasında bakanlıkların her alanda ilişkileri iyileşiyor. Ondan dolayı biz de böyle bir turizm sahasında birlikte bir yapsak sadece kendi cebimiz, sadece kendimiz değil, böyle bir topluma iyi bir fayda getirirsek çok iyi olur. Ondan dolayı da şimdi biz bir araya geldik ve sizi burada görmekten çok mutluyuz.
Özbekistan Hava Yolları yani biliyorsunuz mesela yani geçen hafta EMITT 25 fuar yani geçmiş burada İstanbul'da. Biz de yani Özbekistan Hava Yolları olarak orada katıldık. Bir sürü yani gelip yani Türk vatandaşlardan, yabancı şeylerden gelip bizden talepler çok istemiştiler yani. Biliyorsunuz yani pandemi zamanlarda yani uçuşlar durmuştu. Sırayla kapanmıştık yani uçuşlar yoktu ama şu an biraz sınırlar yani açıktan sonra biz yani başladık yani tekrardan uçmaya başladık. Şu an mesela bizim Özbekistan Hava Yolları'nın Türkiye Özbekistan arasında haftada 20 tane uçuşumuz var. Her gün mesela 2 tane Taşkent seferimiz var. Bir de 3 sefer Samarkand'a uçuyoruz. Bir kere Urgenç'e, bir de 2 kere de Fergana'ya. Durumuna göre yani uçuşlarımız yani doluyor. Bu demektir yani yolcular Özbekistan'a yani Özbekistan'dan Türkiye'ye gelip seferlikte dediğimiz gibi bu arkadaşımız şeyden konsolostan turizm olarak yani katnıyorlar yani.
Şimdi biz Türkiye'de turlar yapıyoruz. Türkiye'de yabancı kafileleri gezdiriyoruz. İspanyolca, İngilizce dillerinde 20 yıldır biz bu işi yapıyoruz. Ve yurt dışına bizim Türk misafirlerimizi götürüyoruz. Buraya gelme nedenim Özbekistan'ı tanıma, arkadaşların fuarda daveti üzerine biraz bilgi alma, daha fazla bilgi alma daha doğrusu. Onun için geldik. İnşallah verimli olacak. Tabii ki dünyada sadece Türkler değil, bütün dünyadaki 7 milyar insanı düşünürsek Turizm endüstrisinde marka olmuş ülkeler var. Birincisi Amerika, 250 milyon üzerinde turist almakta. Daha sonra Avrupa ülkeleri geliyor. İşte Fransa, İtalya, İspanya bu konuda pastanın büyük bir bölümünü onlar 100 milyon, 70-80 milyon turistle yılda, pandemiden önceki normal rakamlardan bahsediyorum. Türkiye bu pastada yılda 40 milyon turistle 6. sırada. Şimdi Özbekistan yeni bir destinasyon. <clears throat> Buraya gelme nedenim de tabii ki insanlar önce Amerika, sonra Avrupa. Ben Küba, Brezilya, Arjantin, Meksika, Peru, Bolivya, Şili gibi destinasyon, Avustralya gibi destinasyonlarda çok rehberlik yaptım. Oralar insanların Amerika'dan ve Avrupa'dan sonra görmek istediği yerler. Kaldı ki Antarktika var hani en son. Şimdi Elon Musk uzaya bir gezi yaptı. Yani turizm sonsuz bir destinasyonlara sahip bir endüstri. Özbekistan tabii ki bu bahsettiğim markette çok da büyük bir yer almamış durumda. Yani dolayısıyla bunu ne yapabilir, nasıl geliştirebilir? Turizm pastasından ne kadar pay alıyor? Bunu değerlendirmek lazım. Ne kadar iyileştirebilir? Ne kadar turist çekebilir? Bunu kendileri düşünmeleri lazım. Tabii ki dediğim gibi yani Amerika, Avrupa bizden daha önde. Biz de turizmde şunu örnek vermek istiyorum. Ben 20 yıldır rehberlik yaptığım için Türkiye'nin 20 yıl öncesiyle bugünü değerlendirdiğimizde servis anlamında çok ileride yetişmiş elemanını görüyoruz. Tabii ki onlar altyapı olmak zorunda. Yetişmiş elemanlar, yani yabancı dile hakim yetişmiş personel, bunun hem rehberleri hem de otellerindeki altyapı. Yani örneğin ben Çin'e 14 sene önce gittiğimde orada Çin daha turizme yeni başlamıştı. Yani garson arkadaşların orada iletişim sıkıntısı yaşadığını görmüştük. Bu konuda tabii ki hızlı bir şekilde eğitim üniversitelerinde ve liselerinde bilinçli bir politikayla eleman yetiştirmeleri. Tabii ki konaklama zaten yani konaklama hizmetlerini uluslararası standartta geliştirmeli ve ona göre sunumları olmalı ve bunu yapacak servis elemanlarının olması gerekiyor. Bu konuda gerekirse üniversite ve lise, mesleki liselerde ara elemanlar ya da yönetici anlamında üniversitelerinde derhal eleman yetiştirmek zorundalar. Ben bir turizmci olarak Özbekistan'a İpek Yolu üzerinden zaten Gitmeyi düşünüyorum. Misafirlerimizi davet edip oraya tur yapmak için buraya geldim zaten. Tanımak için. Önce kendimiz tanıyalım. Şimdi İpek Yolu ve bunu Transsibirya ile tabii ki bağlantı yapabilirler. Transsibirya bir marka oluşmuş durumda. Ortada bir marka var. Transsibirya treni. Bu trenle bağlantı yapılıp yine İpek Yolu üzerinde Semerkant gibi, Buhara gibi marka zaten tarihte var olmuş, her zaman isminden bahseden yerleri ön plana çıkartmak lazım.
Hoş geldiniz. Bizim şirket adından biz hakkımızda size detaylı bilgi aktaracağız. En kısa şeyde ekranda da zaten oradan da takip edersiniz. Size hepsini bilgi hakkında bilgi vereceğiz. Bizim firmanın, şirketin adı Profi Travel. Tur şirketi olarak 30 yılı aşkın tecrübesi ve Özbekistan'ın önde gelen tur operatörlerinden biridir. Biz Orta Asya'da tarım, tarihi, dini, eğitim, tıp, spor ve ekstrem turizm programları geliştiriyoruz. Biz grup ve bireysel turistlerle çalışıyoruz. Ve talep üzerine ortaklarımız iş toplantıları, konferanslar, seminerler, sunumlar düzenliyoruz. Bizimle çalışmanın avantajınız sorularınız 7/24 yanıtlamaya hazır olmamızdır. Özbekistan, Orta Asya'nın orta kesiminde yer almaktadır. Burada da zaten haritadan da görebilirsiniz Özbekistan'ın nasıl bir şekilde Taşkent, işte nasıl şeyde haritadan da bakabilirsiniz. İşte, zanaatlarda ustalaşan 150 öğrencinin eğitim için her yıl ödeme yapılmış. Zangiota Medresesi kademeli eklemeler sonucunda oluşmuştur.